Gaziantep'te ara sokaklarda bir ev. Ayşe, Fatma, Ahmet, Mehmet. Beşar Esed hariç bu haberde geçen tüm isimler hayal ürünü. Halep'ten gelen bu Suriyeli sığınmacılar Türkiye'ye kaçarken yanlarına yüreklerinde taşıdıkları rejim korkusundan başka bir şey almadı. Bu öyle bir korku ki Halep'ten 90 kilometre uzakta bile olsalar yüzlerini ve isimlerini gizlemek istiyorlar. Fatma 4 çocuk annesi, dul bir kadın. Bir yıl önce Türkiye'ye getirildiğinde yaşayıp yaşamayacağı bile belli değildi. Zırh delici, patlar başlıklı mermilerle vurulmuş, çok kan kaybetmişti. Onu bu hale sokan mermiler Esed güçlerine bağlı bir kontrol noktasından ateşlendi.
Vurduktan kere kanlara birlendim tabii. Ben de onda hiç yani hissetmemiştim fazla. Ama beni kaldırdılar, bir tarafa koydular. Sonradan arabayı yaktılar. Birden kurşunladılar. Benzin yerine patlattılar. Araba da patladı. Ondan sonra hepsi geldi. 4-5 tane asker başımda durdu. Bir di öldürek, bir di yok koyak. Bırak kendini ele kanınla olsun ölsün diye. Bir asker içlerinden kaldı. Dedi lütfen ne olursa olsun. Dedi kendini kurtarak da bir yere atak dedi.
Fatma kaybettiği kanın etkisiyle gittikçe bitkin düşüyordu. Son gücüyle kendisine acıyan askere fısıldadı.
Ben de onda söyledim ya, uralıydım böyle, ya aileyim ya baylıyım. Dedim ki ne olursa olsun beni kurtarın, 4 tane çocuğum var, öksüzler. Beni kurtarın, ben yaşamak zorundayım.
Komşularının ve hayırseverlerin yardımıyla yaşayan çaresiz annenin ortancı oğlu engelli. Annelerinin yaşadıkları çocuklarını çok etkiledi. Büyük oğlu Ahmet annesinin öcünü almak için Suriye'ye döndü. Fatma'nın büyük dediğine bakmayın, henüz 17 yaşında. 8 ay muhaliflerin saflarında çatıştıktan sonra şimdi o da Türkiye'de. En küçük oğlu Mehmet ailenin umudu. Türkiye'de Suriyeliler için açılan bir okula gidiyor. Savaş her Suriyeli çocuk gibi onun da dünyasına girmiş bile.
أول شي بيهجموا كلهم هداك بيهرب من مبنى لمبنى، كل ما يدخل على مبنى بيقوص طلقة قناص، بيروح واحد واحد واحد، آخر شي تنتهي القصة.
Bunlar binadan binaya giriyor. Her binaya girişlerinde keskin nişancı birini vuruyor. Öyle öyle geriye hiç kimse kalmıyor. Hikaye de böyle bitiyor.
Ama Mehmet annesinin öcünü almak için savaşmayı düşünmüyor. O okumak ve doktor olmak istiyor.
عشان أداوي الجرحى. يعني في منهم بجوز يعني إذا ما نداووا بموتوا.
Yaralıları tedavi için doktor olmak istiyorum ki ölmesinler.
Can Hasasu, El Cezire, Gaziantep.